Selamünaleyküm. Sporumu yaparım. Ulan Matrix ajanı gibi her yerden çıkıyor lan bu şerefsizler.
Gündüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Cevap verme. Karşıya bak. Karşıya bak çaktırma.
Gittiler gittiler.
Herifçioğulları taktılar bana ya. Lan şunları var ya. Allah'ım sen konuyu biliyorsun.
Ben de biliyorum konuyu Gündüz.
Yemin et.
Oğlum demin gelip seni sordular. Sizin iki yüz bin borcunuzu ben borçlardan tahsil ederim demişsin. yirmi bin de peşin almışsın tahsilat karşılığı.
İyi etmişim. E yüzde ondur raiç normalde.
Ya sen niye borç tahsilat kafalarına giriyorsun Gündüz? Mafya mısın sen ya?
Potansiyelim var.
Ama borçlar seni takmamış, kapıdan kovmuşlar.
İşte o potansiyeli onlar göremediler.
Koçum, bak bu adamlar yirmi bin faiziyle geri istiyor. Ben senin abin sayılırım. Ver koçum adamların parasını.
Yedim ben parayı çoktan. Ayrıca sen nereden benim abim sayılıyorsun? Biz aynı yaştayız.
Ya hayır yani otuz yaşında hem şirketin çay ocağını işletiyorum. Ne bileyim böyle kendi yerimi açmışım. Evin arabasını almış falan filan bir insanım ya. Gerçi ben prim vermem böyle şeylere de.
Verme.
Hayır yani sıfırdan buralara geldik diye mahallenin Steve Jobs'u falan diyorlar ya benimle ilgili. Aslında ne alakası var da.
Alakası yok.
Hayır yani aslında abartmamak lazım da. Abartıp şey diyorlar ya benimle ilgili yine. İşte mahalleden çıkan en parlak beyin falan diyorlar ya bana.
Demiyorlar.
Her neyse Gündüz. Bak bu adamlar tehlikeli tamam mı? Etrafta fazla görünme, kendine dikkat et.
Sen de acık o götüne dikkat et. Biraz fazla kalkmış çünkü. Bu mahalle onu oraya kaldırdığı gibi indirmesini de bilir koçum. Hadi hayırlı işler, bembeyaz işler.
Terbiyesiz çocuk.